İşkence, soykırım, zulümle geçen yetmiş bir yıl. İslam dünyasının mahzun beldesi Doğu Türkistan'da yaşanan insanlık dramı yetmiş birinci yılını doldurdu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında zalim Çin tarafından işgal edilen bölgede o günden beri acı, kan ve gözyaşı var. Doğu Türkistan'ın Çin tarafından işgal edilişinin üzerinden yetmiş bir yıl geçti. Son yıllarda toplama kamplarına alınan ve burada çeşitli işkenceye uğrayan Müslümanlar uzun zamandır Çin zulmüyle mücadele ediyor. Uygur, Kazak ve birçok Türk toplumunun bulunduğu bölgede zalim Çin sistematik soykırım ve asimile politikası uyguluyor. bir Ekim iki bin yirmi tarihinde düzenlenecek Çin Komünist Partisi'ne karşı küresel eylem gününün organizatörleri herkesi kendine en yakın yerde gerçekleştirilecek etkinliğe veya internet üzerinden düzenlenecek programa katılmaya davet ediyoruz açıklamasını yaptı. İngiltere'de bazı milletvekilleri İngiliz mahkemelerinin Çin'in Uygur Türklere soykırım uyguladığına dair bir karar alması durumunda iki ülke arasındaki ticari ilişkilerin azaltılmasını gerektirecek bir yasal düzenleme için harekete geçti. Guardian'ın haberine göre eski bakan Duncan Smith'in liderlik ettiği düzenleme, ticaret anlaşmalarına ilişkin yasa tasarıları kapsamında değişiklik önergesi olarak verildi. Önergeye göre öncelikle insan hakları savunucuları ve mağdurlara Birleşmiş Milletler'in kararını beklemeden İngiliz mahkemelerine soykırım iddialarıyla ilgili başvuru hakkı verilecek. Mahkemenin soykırım hükmüne varması durumunda ise Çin'le olan ticaret anlaşmaları yürürlüğe giremeyecek. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Müslüman liderlere çağrıda bulunarak Doğu Türkistan ve Çin'de baskı altındaki Müslümanlarla ilgili seslerini yükseltmelerini istedi. İtalya'yı ziyaret eden Pompeo, A B D'nin Roma Büyükelçiliği'nde dini özgürlüklerle ilgili düzenlenen bir konferansta yaptığı konuşmada Müslüman liderlerin etnik Kazak ve Kırgızlar da dahil olmak üzere Uygurlar ve Çin'de baskı altındaki diğer Müslümanlar için seslerini yükseltmelerini umuyorum. Bu benim coşkulu ümidim ve beklentim dedi. Vatikan'dan Çin'deki dini özgürlüklere yönelik ihlallerin kınaması konusunda Washington'la aynı safta yer almasını isteyen A B D'li bakan, tüm inanç temsilcilerini kendi toplumlarına ve diğer inanç grubu mensuplarına uygulanan dini zulümlerle yüzleşme cesaretini bulmaya çağırıyorum. Bugün dini özgürlükleri konuşmak için buradayız. Özgürlüğün geleceği bu ahlaki tanıklık eylemlerine bağlıdır değerlendirmesinde bulundu. Ayrıca Bakan Pompeo, Papa Francis'ten Çin'le iki bin on sekizde yapılan piskoposların atanması anlaşmasını sonlandırmasını istedi.
Kanada'nın başkenti Ottawa'da Çin'in Uygurlara yönelik soykırımına karşı protesto gösterisi gerçekleştirildi. Kanada parlamentosu önünde toplanan göstericiler burada bir açıklama yaptıktan sonra Çin Büyükelçiliğine yürüdü. Protestoya Uygurların yanı sıra Çin muhalefetleri ve Uygur yanlısı örgütlerle kişiler de katıldı. Göstericiler Çin'i Uygurlara karşı soykırım yapmakla eleştirdi ve buna bir son verilmesi çağrısında bulundu. Kanada ve diğer hükümetleri de Çin'e baskı yapmaya çağırdılar. Öte yandan Çin'in Doğu Türkistan'daki işgalinin yetmiş birinci yıl dönümü münasebetiyle bugün dünyanın birçok yerinde Çin karşıtı protestolar düzenlenecek. Azerbaycan ordusunun işgal altındaki toprakları kurtarmak için başlattığı karşı saldırıda iki bin üç yüz Ermenistan askerinin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında gece boyunca şiddetli çatışmaların devam ettiği aktarıldı. Açıklamada yirmi yedi otuz Eylül tarihlerinde iki bin üç yüz Ermenistan askerinin öldüğü ve yaralandığı, yaklaşık yüz otuz tank ve zırhlı aracın, iki yüzden fazla top ve füze sisteminin, yaklaşık yirmi beş hava savunma sisteminin, altı komuta yönetim ve komuta gözlem mıntıkasının, beş mühimmat deposunun, yaklaşık elli tank savar silahının ve elli beş otomobilin imha edildiği aktarıldı.